Merhaba arkadaşlar. Evet, bir zihni sinir proje ile karşınızdayım. Biraz saçma bir şey mi? Bakın, elimdeki avuç içi taşlamayı, jet taşını pazar arabasına bağladım. Çünkü otları yolmaktan perişan oldum. Şimdi bunu evet biliyorsunuz, normalde çim biçme makinelerinin ucunda böyle birkaç tane, üç tane plastik oluyor. Hızlı dönünce o kesip atıyor. Ben şimdi kalın dallar da olduğu için burada bu şekilde dedim kendisiyle bir deneyeyim. Demir ucuyla bir deneyeyim. Şimdi test yapacağım. Fişi tabii ki direkt bağlamalı yaptım. Takınca hemen çalışacak. Tetiğini sabitledim. Bakalım ne derece kesecek. Evet. Deniyoruz arkadaşlar. Evet. Vallahi kesiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Görebiliyor musunuz? Tabii tek elle zor oluyor ama. Evet, yani çift elle yaparsam çok rahat, gördüğünüz gibi bakın şöyle ilerleyebiliyorum. Bayağı bildiğiniz kesiyor. Ah, bir de telefonu tutturabilsem. Bakın. Vallahi bayağı bayağı kesiyor yani. Çok enteresan. Evet. Ben şimdi biraz çalışacağım. Belki sonra yine bir video çekerim. Yani ucuna tel bağlamaya gerek duymuyorum şu an. Böyle böyle. Çünkü çok kalın otlar. Baksanıza ya, bildiğiniz parça pinçik ediyor vallahi. Evet, evet. Şimdi iki elle yapınca elbette çok daha hızlı gideceğim. Şöyle bakar mısınız? Ki tek elle zor oluyor. Kamera. Evet. Şimdi size yaptığı alanı gösteriyorum. Yani çift elle çok daha hızlı gideceğimi düşünüyorum. Şimdilik hoşça kalın.